Sevgili seyirciler, bir cüz, bir ayet, bir hadis programına hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber on yedinci cüzdeki Hac suresinin sekizinci ayetini okuyacağız inşallah. Enbiya ve Hac surelerinden oluşan on yedinci cüzde Cenab-ı Hak tevhidin delilleri olarak kainattaki düzeni, peygamberlerin kıssaları, hac farizası ile ilgili konular ve ahiretteki inanan insanların mükafatları ve inkar edenlerin pişmanlıkları gibi konuları bizlere öğretmekte. Hac suresinin sekizinci ayetinde Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُجَادِلُ فِي اللّٰهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَلَا هُدًى وَلَا كِتَابٍ مُنِيرٍ. Yani hal böyleyken öyle insanlar vardır ki hiçbir bilgiye, hiçbir delile ve hiçbir aydınlatıcı kitaba dayanmaksızın Allah hakkında tartışır durur. Bu ayette de görüldüğü üzere ilmi konularda tartışmanın, yani eskilerin tabiriyle münazaranın belli başlı usulleri vardır. Özellikle son yıllarda medyada maalesef ayette ifade edildiği şekliyle ne bir bilgiye, ne bir delile, ne de aydınlatıcı bir kitaba dayanmaksızın Allah hakkında, peygamber hakkında veya dini herhangi bir konu hakkında tartışmalara çokça şahit oluyoruz maalesef. Bu tartışmalar hem tartışmaları yapanlar için hem de bilgisi olmadığından dolayı meseleyi analiz edemeyerek dinleyen veya seyreden insanlar için bazı tehlikeleri içermekte ve fikri sapmalara vesile olmakta. En azından dini meselelerin tabiri caizse ayağa düşmelerine sebebiyet verilmekte. Bu ise hem Allah'a karşı hem onun getirdiği dine karşı çok büyük bir saygısızlıktır ki neticesinde insanların dine karşı soğumalarına veya en azından kuşkuyla yaklaşmalarına sebebiyet vermektedir. Pekala dini konular hiç mi münazara edilmemesi lazım diye akla gelebilir. Elbette ki münazaralar neticesinde hakikatler ortaya çıkabilir. Fakat bu ancak münazara usul ve adabına uygun yapıldığında olur. Bununla alakalı bir iki usul prensibini ifade etmek istiyorum müsaadenizle. Evvela dini meselelerin münakaşa yani kavga tarzında tartışılması caiz değildir. Ayrıca bu tarz meseleler ilim mahfillerinde soğukkanlılıkla, insafla, hakkı bulmak niyetiyle, inatsız bir surette ehil olan insanların arasında ve ham fikirleri insanların önünde tartışarak yanlış anlamaya sebebiyet vermeden müzakeresi uygun olur.
Ayrıca bu tarz meseleler ayrılığa ve bölünmüşlüğe sebebiyet vermeden kavgasız, dini usullere tamamen bağlılık içerisinde ele alınmaları gerekmektedir. Bu usullere uygun münazaranın göstergesi şudur ki, tartışmanın neticesinde haksız olan taraf yeni bir şey öğrendiğinden sevinir, haklı olan taraf ise haklı olduğundan dolayı gururlanmaz ve Allah'a şükreder. Hazreti Ebu Hureyre'nin bir rivayetinde şöyle anlatıyor. Biz kader hususunda münakaşa ederken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çıka geldi. Öylesine kızdı ki öfkenin hasıl ettiği kızıllıktan yüzünde sanki nar taneleri ortaya çıkmıştı. Bize şöyle çıkıştı: Bununla mı emredildiniz? Yoksa ben size bunun için mi gönderildim? Bilin ki sizden öncekileri dini meselelerdeki münakaşalarının çokluğu ve peygamberleri hakkında düştükleri ihtilafları helak etmiş. Sevgili seyirciler, okumuş olduğumuz ayet ve hadisten de anlaşıldığı üzere herhangi bir konuyla ilgili bilgimiz yoksa öğrenmek için birilerine sormamız tabiidir. Fakat bilmeyip, bilmediğini bilmeyip ve bildiğini sanan üç boyutlu cahillerden olmaktan Allah bizleri muhafaza eylesin. Bu konuyu Mehmet Akif Ersoy'un şu dizeleriyle bitirmek istiyorum. Yıllarca, asırlarca süren uykudan artık silkin de muhitindeki zulmetleri yak, yık. Bir baksana gökler uyanık, yer uyanıktır. Dünya uyanıkken uyumak maskaralıktır. Eyvah bu zilletlere sensin yine illet. Ey derdi cehalet, sana düşmekte bu millet. Bir hale getirdin ki ne din kaldı ne namus. Ey sineyi İslam'a çöken kapkara kabus. Ey hasm-ı hakiki, seni öldürmeli evvel, sensin bize düşmanları üstün çıkartan el. Bir başka programda tekrar buluşmak üzere, Allah'a emanet olun.